Günaydın reisim. Erkencisin.
Ben gidiyorum. Kahvaltıya yetişemeyeceğim söylersin.
Reisim benim halledebileceğim bir şeyse sen biraz daha uyusaydın. Böyle çok yorgun, bitkin, perişan görünüyorsun. Allah korusun sana bir şey olursa.
Ne olursa.
Yok bir şey olmaz reisim. Ondan eminim de ben şey demek istemiştim. Reisimin acaba yaşam kalitesini biraz daha artırabilir miyim? Onun için ne yapabilirim? O manada.
Yapabilirsin. Gözünü dört aç. Tehlike altındayız Kerim. Şerefsizler ailemizin üzerinden saldırmaya hazırlanıyorlar. O yüzden güvenliği sıkı kontrol et. Ama evdekileri de huylandırmadan.
Sen merak etme reisim. Allah'ın izniyle.
Hadi. O elindeki ne lan?
Reisim bu Sivas'ın telli katmeri. Sabah kahvaltıda çok sıkı tutuyor. İstersen içeriden getireyim hemen. Allah'ım seni başımıza eksik etmesin. Allah'ım ayağa taş değdirmesin reisim. Ah vah demeyesin. Allah'a emanet ol.
Cezayir, şimdi sen bu iki evde de güvenliği aldın mı?
Leyla'nın evi tam güvende zaten. Firuze'nin ev içinde uğraşıyorum. Ama yine de çok fazla adam lazım. O yüzden senden ve Asım'dan yardım rica edeceğiz.
O nasıl söz Cezayir? Ne yardım istemesi? Sen beni korumak uğruna ölümü hasım seçtin. Neyin varsa senindir. 17 yıl önce nasıl başımızda sen vardıysan, bugün de aynı düzen devam edecek.
Eyvallah Asım Kaptan.
Ben zaten çocuklara haber saldım. Ne gerekiyorsa onu yapacaklar, bir telefonuma bakar.
Neyse. Sabit şu anda yaralı bir ayı gibi Cezayir. Rahat durmayacak. Evlat acısı. Peşimizi bırakmaz. O sebeple en çok da Suna ve Mercan tehlikede.
Evde televizyon seyrederken mi vurdum çocuğu? Ne yapacaktım? Bana kurşun sıkarken madem oğlum ateş ediyorsun gel beni vurma diyecektim. Sabit madem bunu anlamıyor, sıkıntı yok, o zaman anlatacağız. Onca adam vurduk. Onca adamımız kucağımızda can verdi. Kimseye masa başı iş vaat etmedik. Herkes bu işlere girerken neler olabileceğini biliyor.
Öyle öyle tabii. Sabit de bunu biliyor ama bunu kalbine anlatamaz.
Evleri sağlam alacağız. Benimkilerle birlikte seninkini de. Eğer gerekiyorsa hiç kimseyi dışarıya çıkarmayacağız bir müddet.
Reis, müsaade et bana. Gidip hepsinin kafasına sıkayım. Onca adamımız burada. Ekabir dayı da geldi. Asım kaptan da bizle. Niye bekliyoruz ki? Müsaade et bana, gidip hepsini geberteyim.
Kurban. Kaç aylık bu?
7 ekabir dayısı. 7.
Belli.
Her şeyin bir zamanı var. O dediğin şimdi olmaz. Önce kendi güvenliğimizi sağlamak zorundayız. Atakan'la Sinan'ın da gözü üzerimizde. Bir şeylere bulaşmamak lazım bu aralar. Ama kimseye de korktular, kaçtılar, sindiler dedirtmememiz lazım. O yüzden evleri güven altına aldıktan sonra kendi rutinimiz neyse devam edeceğiz. Hastanedeki cesetleri ne yaptınız Ethem?
Ambulansta reis.
Ömer, o iki cesedi Ethem'le birlikte götürüp Sabit'in kapısının önüne atacaksınız. Notu hazırladın mı?
Hazırladım reis. Dediğini yazdım. İliştirdim bir tanesinin üzerine.
Tamam, güzel.
Reis, öyle tek başına yollamayacaksın değil mi Ethem abiyle Ömer'i?
Yok. Destek amaçlı siz de gideceksiniz. Amacımız Sabit'i sinirlendirip hata yapmasını sağlamak. Kimseyle didişmek, dalaşmak değil. O yüzden cesetleri kapıya bırakacaksınız. Kimseye bulaşmadan geri geleceksiniz.
Ben de gideyim mi reis?
Hadi.
Müsaadenizle.
Hadi selametle.
Beyler, bizim derhal kaldığımız yerden yine devam etmemiz gerekiyor. Biz yokken kendi kendine palazlanan, iş yapan bütün erkanı tekrar bir ziyaret etmeye başlamamız lazım.
Yani şimdi bana uyar. Çiçek işi çok güzel tamam. Da çocuklar zaten hallediyorlar o işi. Ama beni bozuyor çiçek işi.
Diyorum ki Mişon'dan başlayalım. Suyun sonundan.
Başlayalım. Bunca yıldır epey palazlandı.
Hı, çağırdık masaya gelmedi. Birini de göndermedi. Hı? Piyango ona çıktı.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.